Daha atmadım. Çünkü hafta sonuna denk geldi. Kurgulatamadım o Reels'ı. Ama hafta içi atarım. Yani Dubai güzeldi. Dubai çikolatası denemek istedim orada. Çünkü Türkiye'dekiyle aynı değildir düşüncesiyle. Ama Dubai'de Dubai çikolatası stoğu yoktu arkadaşlar. <laughs> Yani Dubai çikolatası stok yoktu. O yüzden deneme imkanım olmadı. Saçın sana çok yakışmış. Teşekkür ederim. Kısa saç benim de hoşuma gitti biliyor musunuz? Yani böyle şey duruyor, tatlı duruyor ya böyle duruyor <laughs> yani. Beğeniyorum ben kısa saçı yani ama uzatacağım. Kısa kalmayacak. Zaten saçımı kestirme amacım da oydu. Saçım daha güzel uzasın, daha dolgun uzasın. Biliyorsunuz ki benim eski videolarımdan bilgi sahibisinizdir diye düşünüyorum. Şu saçlarımın uçları, bakın uçları çok ince olurdu benim normalde. Kestirdiğimden beri dolgunluğuna bakar mısınız uçlarındaki? Hani gerçekten sağlıksız olup upuzun saçlarım olacağına sağlıklı olsun, kısa olsun. Kesinlikle. Yani saçımı uzatacağım, evet. Kalp yapayım. Tamam. Tam da tırnaklarımı yaptırmıştım bugün. Böyle çok tatlı duruyor baksanıza. Bordo vardı öncesinde. Ama böyle şöyle tatlı, clean bir tırnak yaptırdım. Yakışmış mı? Olmuş mu? I said yes. Arkadaşlar ben evleniyorum. Şaka. <laughs> Öyle bir şey yok. Ben bazen evlenemeyeceğimi düşünüyorum ya. <laughs> Yani hiç benlik bir şey değil, anladınız mı? Hiç yani. Hadi hayırlısı. Ay. Bir şey söyleyeceğim ya. Ben donuyor muyum? Donuyor muyum? Ben donuyor muyum? Ama işte bu hediyeler yüzünden donuyorum. Ben bu hediyeleri nasıl kapatabilirim? Bir bilgilendirme lütfen.
Olmuyor mu? Ya lütfen atmayın o zaman. Bir please stop. Sudiş. Stop. Bak isim okuyunca daha çok atıyorsunuz işte. O yüzden hani yani kimle gittin? Sloş vardı. Sena vardı. Ömer vardı. Batu vardı. Bir de Berk vardı. Öyle. Ben kendi internetime geçip geleyim mi? Bir dakika donacağım ben. Tamam, bir dakika verin bana.